Abi ışığı kapatır mısın?
Efendim?
Işığı kapatır mısın?
Tabii ki. Başka bir isteğin var mı?
Yok.
Teşekkürler.
Two, three.
Hallo, ich werde heute mein eigenes Getränk für Sie zubereiten.
Sehr gut.
Ja.
Üç, iki,
Hallo, ich werde heute mit der mein eigenes Getränk zubereiten.
Öğretmenime ödevimin yanına kendi fotoğrafımı gönderdim. Göstereyim mi?
Evet.
Gel. Bak bu ödevim. Bu da... <laughs> Bakalım fark edecek mi? <laughs>
Ya deli misin?
Teslim ettim. TikTok'ta bir senedir arkadaşını aramayan bir adamı gördüm ve ben de yapmaya karar verdim. Arkadaşlarımdan harf ve numara istedim ve buna göre rehberimdeki insanları aradım. Aç. Okey. Son saniye açtı mı bilmiyorum ama yani o arayacaktır. Birincisi başarısız. Harika. Hiçbiri açmıyor. İkinci de açmadı. Yani ne diyebilirim ki? Harika. Üçüncüyü arayalım şimdi.
Ya.
Alo. Uzun zamandır konuşmuyoruz.
Aa, evet.
<laughs>
Nereden çıktı bir anda?
Bilmiyorum, merak ettim bir an. Yaşıyor musun hala diye.
Yaşıyorum evet. İnanmıyorum.
Çocuk bir yaş küçüktü bizden zaten.
Oha. Oha bayağı uzunmuş.
<laughs> Boyu uzun diye şey arttı mı? Reputation'ı. Rica ederim. Ben ben sevindim yani e, cevap verdiğine. Çünkü başka insanlar denedim ve bana cevap vermediler.
Niye vermeyeyim saçmalama.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Muhtemelen okey. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Okey.
Görüşürüz. Hadi bay bay.
Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlarınızı iyi seçin. Ali, demin bana söylediğin şeyi tekrar eder misin?
Abi bana Robux alır mısın?
Niye alayım?
Çünkü Neredeyse hiç karakterimde güzel bir şey yok. Almak istiyorum.
Şu aşağıdaki yol sağ taraftan gelen arabalar, yani siyah arabalar soldan daha fazlaysa sen alıyorsun. Ama on saniye içerisinde.
Ne? Ne?
Sağdan gelen siyah arabalar soldan daha fazlaysa
Abi siyah araba yok.
on saniye veriyorum sana.
Siyah araba yok.
Soldan araba bekliyorum.
Motor o.
Ben motoru saymıyorum.
Bir sürü geliyor, onlar da sayılsın.
E şu an çoktan geçti biliyor musun?
Ay bana ne ya? Hiç siyah araba geçmedi.
Kusura bakma.
Bana ne?
Kusura bakma.
O zaman eşit, ya alacaksın ya almayacaksın.
Kusura bakma.
Almayacaksın da değil, alacaksın da değil.
Kus kusura bakma Alya'cığım.
Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. <gasps> Siyah araba geçti.
Oo, şu an otuz yedinci saniyedeyim.
Ya ama geçti, bana ne?
Bye bye. Çok şanslısın Ali.
Geçti, sen saymadın.
Öyle bir şey yok.
Bana ne?